Abla kulağına mı damlatacağım, beynine mi? <laughs> Dur, kaç damla?
Kulağıma.
Bir.
Ay.
İki. Sekiz.
Yeter. Yeter.
Neden? İki tane yeter mi buna?
Yetiyor yetiyor. Ay çok ağrıyor.
Aa.
Ay.
Kanka.
Aa kanka gel ben de sana bir kahve ısmarlayayım ya.
Tamam olur.
Kanka yani senin verdiğin o yüz T L'li sen herhalde kebap falan bekliyordu ama kusura bakma ya. Anca bir çay sana böyle ısmarlayayım. Belki bir kahve ısmarlarım. Afiyet olsun.
Ya kanka benim paramla bile bana cimrilik yapıyorsun. Pes diyorum sana ya vallahi pes.
Gel gel gel.
Aa ne oldu ya?
Hadi oğlum kasaya kasaya.
Aa yine bana e, bütün hesapları niye ben ödüyorum?
Hadi hadi hadi. Sen ödeyeceksin tabii.
Kaan şemsiyen nerede?
E yok şemsiyem nerede?
Allah aşkına cebine girer mi o şemsiye ya?
Ha, her zaman şemsiye kullanmıyorum ki. Kesin o kafede kaldı yine ya. Hadi gel gidelim o kafe- kafeden alalım şemsiyemi.
Her zaman aynı şey yapıyorsun ya. Sen git ben sonra gelirim ben.